Gel gel.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. <laughs> Gelmeyi tamamlayamadım.
Bir kır yavru gel.
Şimdi bak.
Onlar.
Şimdi elvanları uçuruyoruz. Yavruları alıştırıyoruz. Bu süreçte ya elvanların hepsi çatırdadı. İçinde bir tane güvercin var.
O da çıkacak.
Oo, çubukluyor, çıktı lan. Çıktı Yunus. Boşa çaba gösterdin o kadar.
Neyse bir kır yavru gibi kuş vardı. Eğer o çıkmadıysa kuşun arkasından diğerine de. Beyaz. Bizim beyaz da mı çıkmadı? Ya konacak mı şu?
Bunlar hepsi bizim ya. Onlar hepsi bizim. Ama kırmızı gümüş konar dedim lan.
Ne oldu?
Geldi sirkelendi, konamadı. Oo, buna nasıl kısa indi öyle. Şimdi arkadaşlar yavruları alıştırıyoruz. Göğüm çukuru alıştırıyoruz. Yani elimizden geldiği kadar hepsini alıştıracağız. Bir de şey yapıyoruz. Aa, geldi Yunus. Sarı inecek lan.
Sarı sarı işti zaten.
Bak.
<laughs> Konar oraya da.
Ay yema. Sarı inecek. A dön. A geliyor. Gelemedi. Aa, bu kara yavru da uçuyormuş tamam.
Alırsınlar hepsi. <laughs> Yeter artık yaptıkları. Gel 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 gel.
İşte dikkat edelim gene de.
Oo, baktı geri şimdi evlere. Geli.
Nereye gitti?
Kız da geli.
Aa, uzakta ama. Dur şu kuşlarımız da gelsin. Bu arada Mehmet abiden gelen göğümüş kuyruğu beyaz mı? Bu göl alacak kuyruğu, göl alacak kuyruğu beyaz değil mi bu?
Aynen. İkisinin ortası renk.
Bu da baya bir alıştı arkadaşlar. Yani karışıp geliyor, bölüklere karışıp geliyor artık. O derece şu an uçuyor yani.
Gel gel gel.
İlk defa bir tane kuşu test ettik. Ay, kırmızı gümüş de geldi. Döndü geri. Onu test ettik arkadaşlar. Bir de Mehmet abinin uçanı diye kırpmak istemedim. Yalan olmasın. Çünkü Mehmet abi dedi uçan kuşum dedi. Dedim giderse çok çok oraya gider dedim. Ay geldi. Kırmızı gümüş. Konamıyor ama. O yüzden kattık. Dişiye koyduk. Çift ettik. Kattık. Şimdi güzel bir şekilde uçuyor artık burada. Abi güyolaca geldi. Kuyruğu beyaz. Şimdi neşe dolu bir video çekeceğiz. Damda neler yapacağız onu anlatacağız. Yavrular bak kıvranıyor. Onları sizlere göstereceğim. Kameramızı zaten taktık. Yani damın eksiklerini yavaş yavaş yapıyoruz arkadaşlar. Hepsini bir yapamıyoruz biliyorsunuz zaten.
Bu kırmızı kişbirin de dişisini değerli bir kardeşimize verdik arkadaşlar. Çünkü bu yuvanın hepsini esir aldı. Dişi de çok güzeldi, birbirlerine çok yakışıyorlardı. Yuvanın içine komple esir aldı. Yani ayırmak zorunda kaldım. Bunu geri şey yapacağım. Diğer kırmızı kişbiri de şeye çekeceğim. Birazdan çütlüğüne girdim. Hepsini anlatacağım size. Çütlüğünde kuşlarda ufak tefek bir değişiklikler yapacağız. Onları anlatacağız. Damda neler yapacağız onu söyleyeceğiz. De gelip konuşsan ona sen de. Yavrular seke daha. Bilgin olsun.
Uçsunlar hepsi. Gelirse de gelsin kardeş.
Yok oğlum yok. Nereye gidiyorlar? <laughs> Kalktı mı yavrular?
Bir tane kalktı.
Hangisi? Kara kişpir mi?
Bir tane. Evet, tek kara kişi var.
Maraş'tan gelen kişpirlerin ikisi de uçuyor. Hem de bayağı bir etrafta dolanıp tekrardan geliyor. Hatta iki tanesi de bizi bayağı bir şey yaptı. Sadece bir tanesi şurada bulamadı. Küçük çocuklara düştü. Oradan tekrardan getirdiler. Diğeri ise bayağı bir videoda kanıtlı olarak gösterdim. Bayağı bir gitti. Tekrardan geldi buldu da arkadaşlar. Yani güzel bir şekilde uçuyorlar artık. Yani sıkıştırmıyoruz. Ara ara uçtuklarında uçuruyoruz yani. Mesela günde 1-2 saat elvanı bıraktığımızda bak. O da burada. Günde 1-2 saat elvanı bıraktığımızda o şekilde uçuruyoruz yani. Bu arada bu iki kişi bir kardeş arkadaşlar. Diğer teki nerede? Heh, yerde bak, o da burada. Şimdi geçen damımıza bir video çekti. Ardizonlar geldiğinde şafraları eşleyeceğimizi falan söyledik. Dişi o tarafa koydum. O dolmuşlarda kapaklar falan yaptık. O İstanbullu kılkuyruk dişiyle şu kara şafrayı atacağız. Bugün çifte atarız dişiyi çünkü kızması için koyduk oraya. Şu erkeğimiz de rahatsız. Ona ilaç falan veriyoruz zaten. Kara şafrayla bir deneyeceğiz. Kara şafra nerede? Heh, o da şurada. Online yavruya atacağız, bir deneyeceğiz. Çünkü herkesten yorum istedim. Maşallah videomuza çok güzel yorum geldi. Herkes de bununla eşlememizi istemişler. Yani %90 herkes bununla eşlememi istediği için bununla atacağız. Bir deneyeceğiz. Herkes yavrusunu merak ediyor onların. Şimdi anda belvanlarla ortalık yavrularla çok karıştı. Bunun için de ne yapıyoruz?
Bu hafta içerisinde, bu hafta Allah'ın izniyle bitiririz. Şey yapacağız. Bu oturmalık yaptığımız yeri şurayı bir gösterelim. Burayı boşaltıyoruz. Burayı komple boşaltıyoruz ve şu arayı komple kapatıyoruz. Burayı kapısını falan ayarlayacağız. Betonunu dökeceğiz. Buraya beton dökeceğim. Hemen bir tane şap denilen beton dökeceğim buraya. Zaten burası ıslanmayacağı için problem olmaz. Şu üstteki delikleri kapatacağız. Çünkü buranın araları çok açık. Bu da kuşumuzu rahatsız eder ister istemez. O yüzden bu araları da kapatacağız. Yunus oynat bir karamış kuruk geliyor. Kırmızıymış kuruk mu geldi? Burayı falan kapatacağız. Betonu dökeceğiz. Su geçirmediği için. Şap denilen şeyi dökeceğiz. Yani mesafe de kadar kısa olduğu için çatlamaz filan. Burayı şu an emaneten yapacağız arkadaşlar. Bu tarafa benim şu şekilde yapacağız. İlyas abiyle de bir istişare yaptık. İbrahim'le de aynı şekilde istişare yaptık. Buraya ya elvanları koyacağız. Uçan elvanları buraya getirip koyacağız. Ya da buradaki, bak bu yuvadaki 40 tane uçan postamızı buraya getireceğiz arkadaşlar. Orta kısma ise yavrular orta kısımda kalacak. Bak bu gördüğümüz yavrular orta kısımda kalacak. Şu an gariplerin hepsi iç içe olmuş. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Yalan olmasın. Burada aralarından bir tanesi bile kalktığında bak fark edemezdik. Bak iki tane yavru kalktı. Hem bu ara biraz daha sıcak olduğu için yavruları buraya koyacağız. Burası yavrular için bence daha iyi olur. Bu şekilde bir düşüncemiz var. Bu hafta içerisinde burayı halledeceğiz arkadaşlar. Şuraya hemen bir kapı yapacağız. Mecburen. Yavruları buraya yapacağız. Sadece o tarafın kazığı yoktur. Olmadı biraz kazık falan halledeceğiz yani. Öbür tarafı var ya. Emaneten yapacağız. Bunlar da burada yumurta da yatıyor. Sanfur dişimiz. Bakalım yavrusu ne olacak. Birazdan şeyin yuvasına gireceğiz. Çütlü yerine gireceğiz. Buradaki çütlü yerine gireceğiz. Orada ise ufak tefek değişiklikler var. Yavrular tüylerini almaya falan başlamış. Yani böyle iyice küçük olanlar tüyleşmeye başlamış. Onları göstereceğiz. Bu hafta içerisinde dediğim gibi bu yuvayı hemen yapıp yavruları şey yapmamız lazım. Çünkü bu taraftan yavru daha çekeceğiz. Burası çünkü çok karışık olmaya başladı. Videoda biz de hangisini takip edeceğimizi bilmiyoruz. Yani bak kişbirin bir tanesi şuradan geliyor. Yunus kişbir uçmuş ama. Heh, bak kişbir de geliyor. Bak Maraş'tan gelen kişbirlerin bir tanesi daha. Bak o da geldi.
İbrahim'den iyiyken bunları Engin'den tekrardan istettik. Bunların babasını da satmış arkadaşlar. Babası da karışma vuruyor beyaz. Çok da güzeldi. Haberimiz olsaydı biz alacaktık. Engin niye söylememiş onu da bilmiyorum. Alır bizim kuşları değerlendirirdik. Soyu da maşallah güzelmiş yani. Maşallah 3. yavrusu 3 yavrunun da maşallah hatasını görmedim yani. Bak bu da iyice alıştı. Kuşumuza da yakıştı ama burada. Şimdi arkadaşlar bir aşağı indik geldik. Video açtık. Yunus dedik. Tutamadı kırmızı güç kerpezli miydi?
He, kepezi tutamadık.
Öyle bir şeydi. Dedi kardeş dedi seni boş bırakmayacağım dedi. Ben o sıra gittim. Tekrardan geldim. Geldiğimde harbiden de boş bırakmamış. Bize bir tane yakalamış. Şimdi o kuşu getireceğim.
Ben de kuşları göstereyim bari havadan.
O kırmızı kişi var ya keseceğim ya. Şimdi burada arkadaşlar <laughs> Yunus bir tane karalaca tutmuş. Bunu sabahtan da gördük. Çok güzel havada görüntüsü vardı. Yunus da gayet iyi biliyor.
Aynen.
Şimdi bunu burada hemen dikmiş. Kanatları falan kapalı. Çok güzel bir tane karalaca. Ama birebir orijinal değil. Kırmışlar bu kuşu. Gene de çok güzel. Havada bunu sabah gördüm var ya, mükemmel bir şey duruyor. Bak kanatlarını da şu şekilde göstereyim. Elvan. Kanatlar iki taraftan da kapalı. Bunu şimdi kuşa koyalım mı? Elvanların içine koyalım mı? Yoksa
Çıkaralım abi.
gönderelim biraz.
Bence uçurak bunu. Uçururum ben bunu.
Çünkü yerde o kadar ihtişamlı durmuyor ama havada mükemmel duruyor.
Havada güzel.
Onu söyleyeyim size. Yani havada var ya kuşun içine keyifle aynen.
Kanadındaki desen güzel. Kepezi daha geziyor ama.
Şu şekilde havadaki deseni gerçekten mükemmel bir şey. Kuş da burada. Yorumda arkadaşlar ne derse onu yapalım mı?
<laughs> Tamam yapalım.
Şimdi bak yerde de göstereceğim.
Bence uçurak. Yok.
Yerde çirkin ama havada mükemmel arkadaşlar. Yani havada kendini şu şekilde melike gibi gösteriyor. Hatta bataristler de aradı. La Mustafa gördün mü dedi o melikeyi. <laughs> Sonra döndü dolaşmış bize gelmiş kuş da. Şimdi o da burada. Şimdi yerde göstereceğim bu kuşu. Hatta yuvanın içine bir gösterelim.
Yuvanın içinde göster.
Dur şöyle gösterelim. Hiç çütlü yerine koymayalım. Şimdi çütlü yerine gireceğim. Elvanlar kapandı. Postalar bırakıldı. Postalar şu an uçuyor. Burada bak. Dur lan.
Bak bu kuş da burada. Bu yavrumuz da gitmişti. Tekrardan geldi. Ama onu da çıkartacağız. Bir 5 tane kuş var. Onunla beraber çıkartacağız. Şimdi postalarımız burada uçuyor. Bunları bir seyredelim. Kırmızı kişi gene burada. Şimdi kuşlar nerede? Bir kuşlara bakalım.
Şu konuşu da güzel oldu abi arada. Bir gün aç kaldıktan sonra.
Biraz yorgunlar. Aç kaldıktan sonra düzgün bir şekilde konuyorlar. Bunlar da burada. Şimdi size bir konudan daha bahsedeceğim. İlk söylemeyi unuttum. Hakkınızı helal edin. Şimdi çütlüğüne gireceğim ya, oradan aklıma geldi. Orada o zaman konuşacağım. Yunus anahtarı versene ya. Şurayı açsana, benimki aşağıda kalmış. Sarı karanfilliği tutturmuştuk biliyorsunuz. İleride bir abimize tutturmuştuk. Sezonun başına, yani geçen yıldan böyle aslında eskiden daha öncesinden sürdük biz. Aradaki bir tatsız bir şeyden sonra böyle alveri kesmiştik. Bir türlü bayrağımız şey olmadı yani. Nasıl söyleniyordu onu? Bir araya gelmedi. Yunus ışığı yaksana bir dakika. Aydınlıkta gösterelim. En son konuda ise de sarı karanfilimiz düşmüştü. Ondan sonra da karışmada demiştim ya size iki tane kuşumuz tutuldu diye. Bir tane güy alacağımız da tekrardan oraya geçmişti. Ben de bir tane beyaz çiçeği tutmuştum. Ben de onlardan. Allah var çok kuş benden tuttular. Biz de çok kuş tuttuk onlardan. Şu şekilde damlar çok benziyor arkadaşlar. Yani bizki ona çok düşüyor. <laughs> Onunki bize çok düşüyor. İsmini vermek istemiyorum. İlhami abi her neyse. Ya sonra bir araya geldik. Beyaz çiçeklerini tutmuştuk. Onların da nazarında olan bir kuştu. Ya dedim Mustafa niye aramızda böyle oluyor dedi. Bir araya geldik, oturduk, konuştuk. O İlham dedi sarı karanfilliği sağa göndereceğim. Sarı karanfilliği gönderdi. Sarı karanfilimiz burada. Sonra göl alacağımıza bıraktı. Bize de 2-3 tane kuşları vardı. Biz de onları verdik. Yani aramızda böyle bir anlaşma yaptık. Şu şekilde gene tutuşuyoruz ama kuşlar ziyan olmasın adına arada ufak bir şey dönüyor. Yani kuş örnek vereyim. Çok sevdiği kuş mesela örnek vereyim bizim karanfili düştüğünde abi işte karanfilli bizim böyle bir kuşumuza ihtiyacımız var dediğimizde kuş arada ölmüyor arkadaşlar. Yani kuşları al ver yapıyoruz. Yani onlar da değerli bir insanlar. Aramızda böyle bir şey yaptık. Anlaşma yaptık. Kuşlar, onların bizde olan kuşlarını verdik. Bizim onda olan kuşlarımızı aldık. Bu şekilde bir usul yaptık aramızda arkadaşlar.
Bu şekilde. Şimdi burada ne yaptık? Onu söyleyeyim.
Ben gideyim mi?
Nereye gidiyorsun?
Eve işe gideceğim.
He, eve mi gitmiyorsun?
Ben mesai oldum burada. Ben gittim aklıma.
İyi peki kardeş. Eline koluna sağlık.
Eyvallah, görüşürüz.
Görüşürüz. Şimdi burada ne yapıyoruz? Burada morları getirdik arkadaşlar. Buraya bir kapak yaptık. Çünkü morlar
Ayaklarımı arıyorum ona göre.
morlar dişi kanatsız olduğu için böyle kapattık. Çünkü alt diyor tekrardan çıkamıyor. Altta da yavrulayacak yeri olmadığı için mecburen böyle şey yaptım. Bir kafes yaptım. Yani şöyle bir kapak yaptım yani daha doğrusu. Şimdi bu burada mor çütlümüzü getirdik. Bu dişi zaten benim uçan dişim. Bununla bunu vurduk. Bakalım inşallah yavrularını alacağız bunların. Bunlar çok güzel bir çütlümüz oldu. Diğer yavrular büyüdü. Burada hatta bakalım. Yeni yeni yavrular çıkmış burada. Onun dışında İstanbullu ooo kızmış. Şimdi buna da hemen erkeği getirelim. Ortalıkta <laughs> kestiriyor. Buna da hemen erkeği getirelim. Şuraya kapatacağız. Onu da şuraya kapatacağız. Bir tane de şu üstte yapacağım hemen. Şu biraz çirkindi. Sevmedim orayı. Bozdum. Şu alta da bir tane yaptım. Buraya da kara kişbirleri attım. Bunlar da burada çift oldu arkadaşlar. Şimdi bunları da göstereceğim. Bu erkekle de şu dişi eski çütlüler biliyorsunuz. Ya erkek buraya geliyor, dişi buraya gidiyor. Diğer dişili erkekler bir türlü tat vermiyorlar. Mecburen böyle kapatmak zorunda kaldım. Çünkü bunun yavruları çıkmış. Bu sefer de geçip buraya oturuyor, yavru çıkmadı moduna giriyor. Yani o yüzden şey yaptık, böyle ayırdık. Şimdi yavrularımız burada arkadaşlar. Müzeverli morlarımız burada. Onun dışında ardizonlarımız burada. Maşallah. Bunların hepsinin aşısını yaptım. Ardizonların da aşısını yaptık. Diğerleri de burada. Burayı da bu şekilde aynı şekilde şöyle bir kapak yaptık. Bu sistem çok güzel ama biraz zahmetli diye sevmiyorum arkadaşlar. Yoksa bak böyle bir şu çiviyi çekelim. Bak şu çiviyi çektik. Bu kapağı böyle açıyoruz bak. Bunlar da diğer çütümüz, kara kişbirimiz bu. Kuyruğu beyaz. Erkek de bu. Erkek de bu kara kişbir kuyruğu beyazın aynısından. Hatta kardeşini örnek olarak yeni izleyen arkadaşlar için göstereyim. Bak bu kara postanın kardeşi bak burada. Kara kişbir kuyruğu beyaz burada. Bununla bunu vurduk. Çünkü soyu böyle olduğu için vurmak istedim. Bu şekilde yaptık. Şimdi burayı da kapattık. Bunlar da tekrardan niye böyle tel örgülü sistemde dişi kanatsız olduğu için atladığına çıkamaz diye böyle bir yer yaptık. Şimdi bu İstanbul için bak bu İstanbul çok kızmış. Şimdi hemen birazdan şuraya bir kapak yapıyorum.
Aynı sistem kapağı yapıyorum. İstanbullu olan o kara şafrayı da direkt buraya koyuyorum. Hatta buna tekrardan üste çekelim. Diğer İstanbul'ları da buraya koyarız. Bu şekilde böyle bir şey yapacağız. Karanfilli ile de şeyi ayırdık. Gene şeye bıraktık. Dişisine bıraktık. Şimdi sizden burada tekrardan bir yorum istiyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Sizden çok şey istiyorum ama karanfilli, kırmızı karanfilli ile tekrardan İspanyol'u devam mı edelim? Yoksa karanfilli serisine tekrardan devam mı edelim? İspanyol'la denemek istiyordum. Vallahi o şeyi yapmak istiyordum. Şey yapamadık. Şöyle bir şey de aklımdan geldi. Bununla bu devam etsin. Bu çünkü yavrular da maşallah güzel. İki tane yavrusu uçuyor bizde. Bu ikisi tekrardan devam etsin. Biz İspanyol'a şu erkek İspanyolumuzdan nerede? Heh, camda. Burada. Buna bir tane ufak ayar, Yusuf'taki gibi bir tane karanfilli dişi ayarlayalım. Oğlum sen nasıl kızmışsın böyle lan? <laughs> Öyle bir dişi ayarlayalım. Bence öyle yapalım ya. Hiç şey yapmayalım. Buna bir tane dişi ayarlayalım. İspanyol iki çiftimiz var. Hiç şey yapmayalım. Buna bir tane dişi ayarlayalım. Bunun eserliği geçti arkadaşlar. Eserliği kalmadı. Düzeldi. Burada. Şimdi bunların yemlerini, suylarını vereceğiz. Çünkü yemlerini vermedik. Dün bunların yavruları çıkmıştı. Bak burada yavrular da çıkmış. Yemlerini, suylarını tazeleyelim. Bunlar güzel bir şekilde şu olsunlar. Şu lizi de buraya koydum. Çünkü ileride çatıya gidiyor. Kırmızı kişpiri de çekiyor. O dışarıdaki kırmızı kişpir var ya. O kırmızı kişpirle gene bu sarı kişpiri vuracağım. Şu kırmızı kişpiri de çıkartacağım. Bunlar ya şu yumurta ya kazaya kurban. Sarı kişpirle kırmızı kişpirin altından çıkan iki tane yavruya bak. Bunlara şaşırdım. İkincisi ama geçen sene bir ikisi çift güzel bir şu kırmızı kişpirin aynısını vermişlerdi. Güzel, şaşırdım yani. Bu da kırmızı mülamans ile tam şu ikisinin çifti yok o dişi pardon. Kırmızı mülamasla kara kişpir kuyruğu beyazın yavrusu arkadaşlar. Kuyruğu niye siyah verdin oğlum? Ana da kuyruğu beyaz, baba da kuyruğu beyaz. Kuyruğunu siyah verdin. Kuyruğunu yoksak beyaz gelir mi acaba? Böyle değişik bir şey olur mu sizce? Bak kuyruğu da şu şekilde siyah. Bu da bu şekilde bir yavru arkadaşlar. Şimdi Sanfur'un yavrusunu göstereceğim size. Sanfur'la Karamışkur'un yavrusunu göstereceğim.
Ama daha yemini vermedik ya, acıkmışlar bak. <laughs> Bu diğer alaca yavrulardan. Tamam, bu diğer alaca çakmaklı yumurtayı kaydırmamıştık. Sanfur'un yavrusunu göstereyim. Bunlar niye böyle kirlenmiş ne? Ama buna bakmamış ya. Of. Bu biraz zayıf kalmış. Sanfur'la karamış kurttan çıkan yavru arkadaşlar. Yemlerini verelim mi? Acıkmışlar yavruların, şu an hepsi zayıflamış. Hemen bir yem hazırlayıp verelim bunlara. Burada ise de milomasları attık. Bir çift sarı miloması attık. Burada ise de İspanyollar yumurtada yatıyor. Şurada ise milomas yavrular var. Şurada karanfilli yavrular var. Bir onları da göstereyim sizlere. Şimdi bu da diğer küçük yavrulardan bir tanesi. Bu da diğer müzevelli yavrulardan bir tanesi. İşte bu artık diğer yuvaya ayarlayalım. Bu yavruları hep çekmem lazım. Bir 4-5 tane daha yavru o tarafa çekeceğim. Bir onlara da bakacağız artık. Burada kaç tane yavru var? Oo, diğer 3 tane yavru şuraya gitmiş. Burada böyle bir yavrumuz var. Kırmızı alacalan beyaz giysin altından çıkan yavru. Lan gel buraya gel. Kaçtı ya. Bir dakika. Bu karanfilli yavru. Bu burada. Yemini vermedim ya, acıkmışlar hep. Buna tekrardan yumurta tarzı olmuş. Dur lan seni şurada göstereyim 2 dakika. Bu da beyaz giyisten kırmızı alaca, sarı alacanın altından çıkan yavru kırmızı alaca çıkmış. <laughs> Demek ki soyunda varmış. Böyle bir kırmızı alaca ama çok güzel bir kırmızı alaca vermiş arkadaşlar. Aman dur dur, yumurtayı kırmıyor. Böyle çok güzel bir kırmızı alaca vermiş bak. Burada ise iki tane milamas yavru kuyrukları full beyaz vermiş. Daha yolmadan beyaz vermişler bak. Yolmadan beyaz vermişler. Diğeri de aynı şekilde. Bunları bir koyalım. Şimdi bunların yemlerini hazırlayalım. Yemlerini atalım. Çünkü yavrular hepsi acıkmışlar. Babası yumurtada yatıyor ya bak. O da burada. Şimdi buna bir tane uçanlardan erkek getireceğim. Bu liz dişimize uçanlardan bir tane erkek getireceğiz. Çünkü çok sağlam bir kuşum. Ona göre vuracağız ya. Tekrardan yumurta tarzı olmaya başlamışlar. Şunu da hemen erkeğe de getirelim. O da yemini yesin. Birazdan kapatacağız zaten onları da. Burası da bu şekilde. Bu videomuzun da bu şekilde sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomuzu izlerken keyif almışsınızdır. Hadi hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir tane karanfilli dişi bulursak sarı kırmızı fark etmez. Buna vuracağız. Hadi hoşçakalın.